Biz Kur'an'ı kendi içinden okumalıyız. Kur'an'ın tefsirini kendisiyle yapmalıyız ve güncel yapmalıyız. Bugün bana inmiş bir kitap gibi Kur'an'ı okumalıyız ve onu tilavet etmeliyiz. Onu izlemeliyiz. Bu bize şunu getiriyor. Kur'an kavramlarının içeriklerini biz ne kadar muhafaza edebildik? Ona baktığında rahmetli Ercüment Özkan, Allah rahmet eylesin kendisine, gani gani rahmetler niyaz ediyorum Cenab-ı Hak'tan. O derdi ki, biz Kur'an'ın kavramlarını tahnit ettik, içini boşalttık. Bir örnek verirdi.
Çok doğru bir söz ama.
Bakın bir örnek. Bir dolu buğday çuvalını baba yiğit bir adam kolay kolay kaldıramaz dedi. Ama dolu dolu. Yani buğday içi dolu, semiz.
Yani hem çuval dolu hem buğdayın tanesi dolu yani.
Buğdayın tanesi dolu zaten. Yani dolu, içi boşalmamış buğday taneleri ile dolu bir çuvalı bir baba yiğit kaldırıp sırtlayamaz.
Evet.
Ama içi boşalmış, güve yeniğine uğramış, samanlaşmış buğday taneleriyle dolu bir çuvalı bir çocuk dedi tek parmağıyla kaldırır.